Yapamazsınız dediniz.
Hatta biri bana onu dedi ama yaptım.
Ben Beatrix'e tek attım mı peki bir anda? Ne habersin? Atamadım. E, sana vursam biraz. Zenk zenk. Fenasalız. Gene maşallahımız var. Atma ultini. Pepe atma ultini. Evet, gene bir bitmeyen savaşa hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Hadi. Ultimi bile atmıyorum şu anda. Selamun aleyküm. Natan'la Global serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Gene millete zehir zıkkım rüsva olmaya girdik ama bu sefer X P Natan yapıyorum. Yapamazsınız dediniz. Hatta birisi bana yapamazsın dedi ama ben yapacağım abi. Şimdi şöyle bir problem var takımımızda. Takımımızdaki şu, şu dörtlünün ikisi, biri Hanabi, biri Mia'yı banladı. Heyecanlıyız. Hanabi ve Mia'yı banlayınca bakın bizim karşıda kim var şimdi. Hemen bir görüşünü versin kardeşim benim be. Taştaştırlı Yuzhong'a karşı X P koridorunda ne yapabiliriz? Ya da ne yapamayız? Allah yardımcımız olsun. Şimdi benim tek bildiğim şey adam akıllı farmımı yapıp maçı bir şekilde taşımak. Takımım çünkü tamamen Allah'a emanet. Zenk. Kanka affetmem ama o kadar da değil ha. Ne haber? Ne haber? Ne güzel vuruyorum lan ben sana. Videoya geçmeden önce abi bu arada bir like falan atarsınız. Tamamen yani canınız istiyorsa atın. Mutlu olurum. Makbule geçer. Buradan Makbule Hanım'a da selamlarımı iletiyorum. Babada birazcık enerji eksikliği var. Haberiniz olsun. O yüzden bugün böyle enerjisiz olabilirim. Ama ben gene de Yuzhong'un içinden geçeceğim Allah nasip ederse. Neredesin lan Yuzhong? Adı neymiş bunun? Ben kimim? Lan kimsin lan sen? Ha? Kimsin sen? Aynı soruyu ben sana soruyorum. Gel bakayım. Ne oldu? Yuzhong aldığında maçı kazanacağını falan mı sandın? Aa, baba A F K. Şaka şaka, geç kaldım. Ben X P koridorunu alayım, bu adam gelecek buraya kanka. Sen bekle orada, bekle. Bekle, bunun taşlaştırı var. dört level olmadı daha. Olur mu bunu aldıktan sonra? Olmaz. Hadi. Kanka ne habersin? Allah ölmedi lan. Oğlum son anda kaçtı lan eleman. Ben arkadan nasıl dodge'ladım ama gördün mü? E iyisin Popol. Şuradaki X P gitmesin. Bak bir şey değil mi? Bak dur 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 dur. Dur daha ben daha neler yapacağım sana kanka. Bu can çalar bu arada ya. Ben altınımı alayım birazcık. Birazcık altınımı alayım. Işınlanmam falan var, biraz rahatım o yüzden. Buradan turtle'ımızı da alalım. Umarım keyfiniz falan yerindedir bu arada. Omzum için ağrıdığını söylemiştim ya. Abi çok fazla tavsiye vermişsiniz. Allah razı olsun bu arada. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Benim arkadaştan kas gevşeticisi aldım. Çocuk bana hiçbir bilgi vermedi. Ne sabah işledi ne tok karnına işledi. Verdi. Ben de s- bir sabah bir de iki saat sonra bir daha içtim. Bu mide şey kas gevşetici ilaçları şeymiş, sert oluyormuş. Doktor izniyle içilmesi gerekiyormuş. Benim işte benim kardeşim sağ olsun bana öyle bir bilgi vermediği için benim midem şu an rezalet bir durumda. Ölüyorum, halsizim. Buradan Mami'ye selamlarımı iletiyorum. Umarım bir gün denk gelip bir kafes dövüşüne çıkarız valla. Bugün akşam arıyor bir de utanmadan diyor ki kanka bunu böyle içmeyecektin ya. Oğlum söyle de bilgisini ver de öyle içmeyelim değil mi? Neyse ben farmıma bir bakayım, oyunumuza odaklanalım şimdi. Bu maçı taşımam lazım ya valla. Kendimi Epic Ligi'nde gibi hissediyorum. Kendimi kendimi çok kötü hissediyorum bu aralar. Allah yardımcımız olsun bakalım. Şuradan bir Change'in farmını aldım kanka. Helal ediyordur umarım. He- helal ediyordur umarım ve umurumda da değil helal etmiyorsan. Ne yapıyorsun paşa? Kanka ne yapıyorsun, gözünü seveyim ya. Ben şuradan şöyle bir kaçayım. Manam bitmiş. Ne mana? Ne mana? At. E, e ölüyor oğlum. Kanka üstüme atlarsa şey yaparım ama. Dur dur ölme orada Pepe. Pepe ölme Pepe. Ben Kemal gidiyorum şu an. Yuzong'un canı az, benim mana falan da geldi bu arada.
Your team destroyed a turret.
Kanka şu X P'yi alayım. Seni öldürürüm ben. Abi nice'ın lan, yoksa yeni bir meta mı geliyor? Yuzhong döven Natan yapmışlar lan. Hayırdır oğlum? Bak şive falan kaydı. üç bin beş yüz farmım var. Bebek gibi başladık oyuna. Bu maç bir pentam geldi mi bu arada? Yaptım mı öyle bir çılgınlık? Şimdi Faşa bana gank atmaya gelir mi? Yok. Yok. Yukarıdaymış eleman. E bana kim gelecek? Ben kule falan açıyorum ha burada. Şimdi yeni meta denemeleri başlasın. Bu arada şu global muhabbetini de hani Natan'la global serisi falan filan diyoruz da adam akıllı kasamıyoruz ya. Yeni sezondan sonra Allah nasip ederse aktif bir şekilde Natan'ı kasacağım. Yani artık yetmiş seksen yıldızlarda değil de en azından diğer sezon bir iki yüz yıldıza falan çıkarım. iki yüz yıldıza çıkarken de bence global olmuş olurum diye düşünüyorum. Şu anda Türkiye yirmilerde falanım. İlk başta altıdaydık da. Kanka ben şöyle bir kaçabilir miyim? Ha, böyle nereye gidiyorsun? Gelmiş giderken, giderken değil gelirken bana iki kilo domates alır mısın peki bir anda? Ha? Nasıl da pazara gönderdim ama seni. Hepsi burada kanka, hepsi burada. İyisiniz, sıkıntı yok. Moral bozmaya gerek yok böyle şeylere. Bizim Allah'ımız var, sıkıntı yok. Ben burada Nolan şimdi bunu çalmaya çalışacak ama bilmiyor ki çiçek koklamayı. Kanka bu sapık gibi böyle sürekli üstüme mi atlayacak ya? Ha?
Kanka ışınlanmamı atmam gerekiyordu bu arada. Vallahi gerekiyordu. Atmasam belki çıkardım da garanti olması lazım. Biz şimdi sakin olalım şimdi. Bakalım cennet düğün falan bitmiş. Bir gökkıran çıksam ne kadar tatlı olur ya. Ne yapıyorsun? Gözünün yağını yediğiminin. Ne yapıyorsun? Oho. Oğlum killer ne oluyor? Ben sana üçte üçü vermeyeceğim. Vermemem lazım. Verdik vallahi ya. Vallahi verdik ya. Ağzına sağlık Popol. Tamam, benim farmım falan şu an fenasal. Base'e bile gitmiyorum. Tenezzül etmiyorum base'e gitmeye. Bizim Mia'nın farmı kaç mesela? Mia A D C koridorunda olmasına rağmen dört K farm yapabilmiş kanka. Harika bir şeysin lan. Oğlum seninle gurur duyuyoruz lan ailecek şu anda. Oturduk seninle gurur duyuyoruz şu an. Tamam. Nolan'ın canında bir kaldı. Kanka Popol vuruyor ha galiba. Sanırım Popol vuruyor da benim minyona vurmasın. O hamleyi benim minyona karşı yapmasın rica ediyorum. Zenk. Zenk. Tamam. Yenilenmemi attım. Artık millete zehir zıkkım olma zamanı, kutsalım bir bitse aciliyetinden. Şurada bir pustum mu?
無数の時間軸の中、
Adalet lazım bana bu arada ha. Adaleti sağlamam için. Oğlum bir anda nasıl kararını değiştirebilirsin ki? Öldün. Öldün, öldün, öldün. Zenk. Sen de öldün. Double kill. Faşa ultisini atarsa o da ölür. Atmasa da ölür mü? Yok. Oo, ne geliyor kardeşim? Oğlum. Ben de durmasın. Ya beş kişinin atma. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu şimdi? Aldığı için ne oldu? Öldürdün mü? Oğlum oyun bitti gibi bir şey oldu lan. Kanka ne yapıyorsun? İyisiniz. Vallahi oyun bitti gibi bir şey oldu ha. Alın size X P. Oğlum Popol. Benim minyonumu almamın mesela hiçbir mantığı yok kanka. Hiçbir mantığı yok. Bırak ben farmımı yapayım. Bir Beatrix'i öldürmek bu arada. Bir turda Beatrix'i öldürelim. Kolay oldu ha. Bir deneyin. Bir de siz deneyin. Ben bir maç daha deneyeceğim bu arada X P koridorunda Natan'ı. Maç bitti falan diyorum da oyun uzarsa bir anda vermemiz yok mu maçı? Bir anda maçı vermedik mi peki? Faşaya pustum. Anca pusarım zaten. Ne oldu? Ne habersin ya? Ne yapıyorsun ya? Dolaşım replay size de gelir inşallah. Size de gelir inşallah. Oğlum niye repliyoruz o zaman bize de geliyorsa inşallah? Mal. Bu nasıl mantık lan? Neyse mavi alalım. Kanka siz Lord'u alın. Ben burada takılıyorum ya. Bitireceğiz zaten oyunu. Ben Beatrix'e tek attım mı peki bir anda? Ne habersin? Atamadım. E sana vursam biraz. Zenk, zenk. Fenasalız. Gene maşallahımız var. Atma ultini. Pepe atma ultini.
Good game.
İşte gaza geldik abi. Gene gaza geldik. Karşıda Dejavux varmış. Dejavux. Cemil olabilir mi mesela? Bu arada Yuzhong harbiden ben kim diye bir sorgulamaya başladı gibi. Adama adamı her türlü pozisyonda öldürüyoruz. Maşallahımız var. Allah! Oğlum ne güzel girdiniz lan oraya. Tamam, Popol öldü. Change de arkadan toparlıyor valla. Ay sattık burayı. Beyler sattık burayı. Ölürsün kanka sen. Kurtulamazsın oradan. Şaka yaptım tabii ki de. Kurtulursun, niye kurtulmayasın? Ben gideyim de bir, bir rahatsızlık vereyim ya. Işınlanmam falan yok ama kutsalın bitmesine çok az kaldı. Ve bitti galiba. Bitti. Aynen. Nice. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Vaa, Faşa benim varlığımı hissetti. O yüzden bu korku ha bu arada. Ne bu şiddet bu Celal lan? Oğlum, kule tutmaya mı gittin sen? Çen büyüdün de kule tutmaya mı geldin sen ha? Ha? Hayırdır lan? Elemana bak. Geliyor beni öldürüyor bir de. Bekle dur dayı bekle. Ecelin olacağım senin, bekle. Şurada pusacağım sırf şeyi öldürmek için. Kanka ben seni öldüreceğimi düşünüyorum. Evet. Nolan'dan tek yemeyen Natan yapmışlar. Hiçbir savunma itemi de yok. Bak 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 sen şimdi şerefsiz şu soytarılığı bir izle bak. Ben böyle inceden şuraya geçeyim. Faşa'yı gördüğüm anda ultisini atsın bir. Ha, nice. Bunu istiyorum ben de ya. Bye bye. Eleman beni öldürüyormuş ha. Hadi eyvallah. Ne yapalım, bir oyunu bitirmedik mi bir anda? on k farm. Beatrix ne yapıyorsun lan? Oğlum tek yersin eleman. Seni gidi eleman. Aha. Kanka öldüm sen. Allah! Oğlum ne güzel kaçtın lan bir anda. Şu Gatot'u inşallah size de gelir. Beatrix tamam ağlama lan bu kadar. Ay, yavşama ben geç hadi bak. Hadi bakayım ben bir ulti atayım şöyle bir. Zaten on saniye sonra bir daha geliyor. Şuraya şöyle vurayım. Oyun uzarsa diye kendimi garantiye alıyorum. Ayda neler yapıyorsunuz? Faşa ne haber? Oğlum Faşa ne? <laughs> Oğlum birinci skillimi ölüyorsun. Hala saldırma peşinde. Şu... Aha. Aha. Hayırdır lan? Öldün. Ölmedin. Şu ultileri ben niye gereksiz atmaya başladım ikidir? Hayırdır? Ha, gaza mı geldim ben? Şu oyunu bitireyim de ben direkt ik-, ikinci maça geçeyim. Ben bu maçtan hiç keyif almadım. Çok kolay oldu abi. Çok kolay ezildiniz. Ne yapıyoruz? Adam tek başına alıyor valla. Umurunda da değil. Kanka her seferinde kaçacağım mı böyle ya? Ölüyorum. Beyler ölüyorum.
Hayda, Mia bir anda mavi alma kararı aldı. Mia'ya Zenk. Kanka o benim bu arada. O benimdir, o benim. Milletimindir ancak.
研究ばかりでは退屈だからな。
Lord'la beraber mi bitireceğiz cidden?
たま にはこういう遊びも悪
O kadar mı eziyiz? yedi bin dört yüz gold farkımız var. Bekliyorum ben şimdi Faşa'yı bir tur daha tek atayım. Faşa'yı öldürüp öleyim ya. Vallahi. Lan Faşa dedim, Faşa dedim. Neyse bu da öldü. Tamam güzel. Ben iki kişiyi aldım, öldüm. Gerisini de onlar halletsinler artık. Ya benden hamle bekliyor. İlla benden hamle olacak. Ne oldu burada? Buradan Gatot da öldü. Ve maçımız bitiyor. M V P ben mi olacağım? Oğlum Carmilla bile M V P olabilir şu anda da. En iyisi ben olduğum için yüksek ihtimalle ben olacağım. Hadi bakalım. Change nasıl da yargıyı dağıttı ama. Oğlum sur versenize be. Ne dersiniz? Bir anda sur vermediniz mi peki? Bakalım skor tablosuna bakalım. Diğer maça geçelim. Bu maç çok fazla bu maç çok fazla sarılmadı gibi. Allah, gene bir şeyleri düşürüyoruz bakalım. Gene M V P'yim. Gene gene M V P'yim. Bizim bu Mia'da maşallah var. yüzde otuz beş hasarımız varmış. Takım savaşı katılım yüzde elli falan filan işte. Hadi diğer maça geçiyorum ben abi. Selamun aleyküm. Bir elle Uranüs aldım geldim abi. Ne oldu bir anda şak diye şaşırdınız değil mi? Bir anda Natan göremeyince tabii. Oğlum ben dedim ki lobiye takıma girdim ve takımda çok nazik bir şekilde dedim ki beyler dedim ben X P Natan yapacağım izniniz olursa, olursa dedim. Ve takım bir anda Natan banladı. Takımım Natan banlayınca ben dedim ki beyler dedim şey yapmayın. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ee, main karakter almayın. Tamam, Minyon buraya gelecek kanka. Ben de burayı içeceğim. Ne bu hareket şimdi? Önden aldın da ne oldu gözünü seveyim. Eline ne geçti? X P falan mı alacağım ben yokken? Öyle mi olacak o işler? Genge mi gidiyorsun lan yoksa? Neyse Natan banlayınca ben dedim ki beyler dedim main almayın dedim. Ondan sonra adamlar da main almadı. Canım bir anda Uranüs çekti. Ben dedim bir Uranüs oynayayım. X P Natan'ı her zaman yaparız zaten. Ne haber? Ne yapıyorsun Hylos? Ha, nasıl gidiyor? Umarım keyfin yerindedir. Tamam. Sana böyle bir dürtelim biz ya. Vallahi iyi dürtüyoruz ha. Zenk. Baba son anda kaçtı. Onlar konuşur, baba por sürer. Ben şuradan şöyle kaçayım. Hylos öldü. Tamam. Ya ne kadar saçma bir başlangıç bu arada. Hylos ne yapıyorsun oğlum? Abdülbasit adam gibi. Kanka sakin ol. Tamam. Change de öldü. Güzel başlangıç. Şimdi Uranüs'le çok sakin bir şekilde ölümsüzlüğü bulmaya çalışacağız. Hemen şuradan kitabımızı verelim. Tabii ki de hasarımızı çıkacağız. Ben niye ayakkabı botu, botu çıktım? Gözünü seveyim. Neden böyle bir şey yaptım ben? Neyse çok da önemli değil. Olur. Değiştiririz olmadı. İleri seviyelerde. Karşıda zaten kim var? Fredrin falan, tamam daha iyi.
Zenk. Ben şunu bir alayım mı? Zenk. Vuruyorum. Vuruyorum. Gerek yok kanka. Hylos'a gank atma, boşver. Şuraya hemen hızlıca itip Turtle'a gidelim. Hylos sen ne yapıyorsun lan? Valla kanka çok çok garip başladık oyuna ya. Çok garip başladık. Niye böyle oldu? Geliyorum mide. Geldim. Oğlum ne oluyor? Odamda kapılar falan kapanıyor. Tövbe tövbe ya. Selamünaleyküm. Dilenci değilim. Dilenci değilim. Merhabalar. Merhabalar abi. Merhabalar abi. Ne yapıyorsun? Angela. Angela ne haber? Ben bir ultimle şöyle yakalayamadım ki onu. Oğlum ultimi niye attım ben madem yakalayamayacağım? Oğlum X P koridorunda neden <laughs> kimse oynamıyor şu an? Tamam. Ben gidiyorum X P koridoruna. Hylos çok... Oğlum bak kapı gene kapanıyor. Şşş. Anne.
Ally has been slain.
Tövbe tövbe. Neyse. Farm yapalım <laughs> abi. Farm yapalım abi. Yanıma yanıma bir adet cin oturdu şu an. Tövbe. Neyse. Hylos. Kanka ben senden hiç hoşlanmadım bu arada. Bunun bilgisini vereyim. Çok garip bir oyuncusun. Seninle böyle dövüşmek de hiç keyifli falan değil. Ben keyif almıyorum. Oğlum git git. Git, hala saldırıyor bir de, utanmaz arlanmaz adam ya. Bana X P ver. Ben bunu alacağım. Hayır ne kadar vurursam vur kanka, benim canım gene fullenecek ya maalesef ki. Maalesef ki kötü haber. Nasıl hasarın falan nasıl ama?
Battle spell in cooldown.
Ne yapıyorsun? Ne ne bu şimdi, bu hareketler ne? E ben senin üstüne... Oğlum ma- manan da bitti senin. Alo. Manan bitti. Aa telefonu mu kasıyor? Lan gene canı bir kaçtı bak eleman. Ben Hylos'ta savaşmayacağım. Neden X P koridorunda Hylos var zaten ben onu da anlamış değilim. Farmım geliyor ama mid farmını alayım. Roger zaten burayı iteler bir şekilde. Geldim. Geldim abi. Roger itelemeyeceğim mi?
Killing spree.
Ah kitabım bitti. Kitabım bitti, geliyorum abi. Ben Kemal. Bu fırlam olsaydı var ya, bunların hiçbiri olmayacaktı da. Ne yapıyorsunuz? Güzel. Güzelsiniz. Ben buradan şeye odaklandım mı? Change'e. Işınlanması var mıdır lan bunun? Hadi. Tıpçı Ahmet. Zenk. Zenk. Güzel. Ee burada Hylos da var. Kanka ben bu arada şey gibiyim ha şu an böyle. Hile açmışım da geleni geçeni öldürüyormuşum gibi hissediyorum. Evet o ışınlanmayı da sırf rakibi korkutmak amaçlı yaptım. Yanlış anlaşılmasın. Zenk. Ölüyorum. Ölüyorum. Beyler ölüyorum. Beyler bir şey yapın.
Slain.
Tamam, biraz, biraz abarttık ya. Vallahi biraz abarttık ya. Ne oluyor? Siz ne yapıyorsunuz şimdi? X P koridoru tamamen Allah'a emanet. Kimsenin çok fazla kullandığı bir koridor değil şu anda. Olması gerektiği gibi boş ver. Bırakın Allah'ından olsun. Ben şimdi Vahşi'den önce kahinimi çıkayım. Kahinden sonra vahşimi çıkarım. Sonracığıma Ayaz. Bakacağız, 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 bakacağız. Geldim. Ben Kemal. Şurayı hızlıca iteyim. Kanka önden almayı sana kim öğretti tam olarak? Önden alınıyor da böyle alınmıyor önden ya. Vallahi böyle değil bu ya. Ha böyle önde olursun, güçlüsündür. Al önden. Bak ultisi de yok şimdi. Allah'ım ya Rabbim, ne garip adamsın Hylos ya. Zınk. Tamam, kill de bende kaldı. Ne oldu lan, bana mı saldıracaksın? Evet, burada güzel bir fight döner. Işınlanmam yok. Ben şöyle bir yaklaşayım. Millet benden bir korksun. Ne haber? Change. Buralardayım, civarlardayım. Sıkıntı yok. Of, bir yandan bir yandan nasıl hasar yedim lan öyle? Geliyorum. Aha. Oğlum asist alamadık galiba oradan. Tamam, atlarım ben bunun ultisine. Zenk. Ultimle kaçıyorum. Güzel. <laughs> Çok garip maç. Çok garip maç. Vallahi çok garip maç. Şunu da aldım mı? Aldım. Gelin bir anda turtle yaptık beyler. X P'yi boş veriyorum. X P'ye gitmeme gibi bir karar aldım. Hylos orada olduğu zamanlarda geleceğim sadece. Ha, Hylos orada, ben gidiyorum. Hylos ne haber ya? Havalar nasıl orada? Yani garip garip bir oyun tarzım var. Ağzına yüreğine sağlık. Şimdi ulti atıp kaçacak bak kardeşim. Ultin yok mu lan? Yokmuş. Neyse, X P alalım. Şimdi vas-, Vahşi'yi şimdi mi çıkıyoruz? Vahşi'yi şimdi çıkalım. Athena'da çıkmayalım bu arada. Selamünaleyküm, ben geldim. Ben geldim. Ya şu kap-, şu karakter ne kadar rahatsızlık seviyesi yüksek bir karakter ya. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar. Bana istediğiniz gibi vurabilirsiniz. Ben dilenciyim. Ben dilenciyim. Bana istediğiniz gibi vurun. Bir ulti basayım mesela. Bir üzülsün adam. Vurmaya devam ediyorum. Ne haber? Öldün kanka. Sen, sen ne yapacaksın benim? Aa, bak, Hanabi vurur bana. Hanabi vurur bana. Ben şuradan böyle bir... Oğlum bana vu-, herkes vuruyor da benim canım gene fulleniyor, farkında mısınız? Beyler. Birilerini yakalasak mı? Bir anda kule altına atladım mı? Ulan bir anda şöyle Allah. Beyler saldırın saldırın.
Killing spree.
Kanka ben neyim tam olarak şu anda? Zulüm makinası diyebilir miyiz? Mavi alıyorum Fredrin. Geleceksen.
Ult is not ready.
Sen, sen geldin de ben yokum.
Kanka burada beni yaka öldüremezsiniz bak. Saldırırsınız. İstediğiniz gibi saldırırsınız da beni öldüremezsiniz öyle kolay kolay. Hayırdır lan. Allah geçemedim.
Destroy the turret.
Tamam, burada Hylos'ta da bir bitmeyen bir savaşımız olacak. Allah nasip ederse bir yarım saat buradayız biz Hylos'la. Tamam, şey de geldi. Ben şuradan şöyle. Kanka bir bana stun atmasan da ben, ben bir çıksam mı? Ben bir çıksam mı? Stun atma bana. Ah geldi bizimkiler de. İyisiniz. Tarayın beyler. Ne kadar hasar aldığımı o kadar çok merak ediyorum ki. Merhabalar merhabalar. Benim gene canım fullandı. Of, şurada farm gördüm. Bir dakika dur. Daha önemli işlerimiz var şu anda. Geldim. Şimdi Vahşim bittikten sonra ya hasar itemi çıksak ne olur bu karaktere bu arada? Hiç denemedik ha. Bir anda Gökran'la Uranüs videosu geldi mi? Bir dahaki gün. Mantıklı bu arada. Bak bunu deneyeceğim. Gökran'la Uranüs. Şimdi bitir kanka şu itemi de hızlısından. Nasıl ama nasıl gram enerjim yok ama. Neyse ben maçı kazanmaya bakayım. Ya tövbe tövbe kardeşim, ne ne iğrenç bir adam çıktın ya. Ben şu kuleyi alayım dur. Ben şu kuleye bir vurayım. Vur, tamam. Saldır kanka şimdi istediğin gibi. Carry varken adama saldırıyor. Hadi lan Carry. Öldüremedi. Ne oğlum, beni mi öldüreceksin? Hala burada yüzsüz gibi utanma.
An ally has been slain. Killing spree.
Evet, gene bir bitmeyen savaşa hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Hadi. Ultimi bile atmıyorum şu anda. Tamam, ultimi bir atayım artık kanka. Sen gelsene bir. Ben sana kıl oldum, ben sana. Adamlar be- beni vazgeçiyor, bana saldırmıyor bile ya. Bak komboyu seyredin şimdi.
Mega kill.
Kanka adam. Ne bu? Ne ne iğrenç bir maç lan bu. Ne haber Fred'im? Aldı valla. Ona bir şey yapamam. Ben de gideyim bari midi alayım. Zönk. Tamam. Ne veriyorsun sen şimdi? Ayaz ver kanka. Ayazlık çok fazla şeyimiz yok ama. Bir dakika dur, Ayaz'ı iptal edeceğim. Ayaz almıyorum. Hanabi ne haber lan? Oğlum hiç görüşemiyoruz ha. Çenayı bir pettin. Kanka ben seni öldürüyorum ama yanlış anlamıyorsun değil mi? Öldüremedim. Çok az hasarım var ya. Bayağı az hasarım var. Beyler ben burada minyon <laughs> ben minyon falan alıyorum ama gene rahatsız olmuyorsunuzdur umarım.
Initiate retreat.
Kanka dur dur. Allah. Allah. <laughs> Vallahi var ya. Bayılıyorum böyle bir şeyleri abartmaya ya.
Destroyed a turret.
Dur kanka, ayaz verme bana. Bana ayaz verme. Bana bir ilk önce ölümsüzlük ver.
Your team destroyed a turret.
Ben bir ölümsüzlüğümü alayım. Ondan sonracıma bir anda <laughs> bir anda gök kıran çıkmadık mı? Deli gibi hasar alıyorum şu anda. Deli gibi hasar topluyorum ve Hylos gene utanmadan önden farm etmeyi bir şekilde beceriyor. Kaça kaç gidiyor? sıfır altı gidiyor.
Shut down.
Hylos'un bizim hayata katkısı ektedir.
Enemy ram. Our turret has been destroyed.
Oo, Fredrin'in kudurmaya başladı bu arada, var ya deli gibi vurur ha.
Enemy double kill.
Bir anda antik çıktı mı?
Our turret is under attack.
Geldim kanka. Oğlum bizim herkes ölmüş. Lan ne yaptınız?
Our turret has been destroyed.
Oğlum iki saniye öldük, ayıp değil mi?
Our turret is under attack.
Kanka dur, ben de ölüyorum. Ulti attırmıyorlar bana. Ulti attırmıyorlar bana.
Our turret has been destroyed.
Oho.
Rampage. Our inhibitor turret is under attack.
Tamam maç bitmez de.
Our turret has been destroyed. Our base is under attack.
Maç biter mi lan bir anda? Oğlum itele şunu, iteleyin.
An enemy has been slain.
<laughs> Lan ne oldu?
Defeat.
Ana. Oğlum kaybettik. Karşımdaki Hylos da Türkiye kırk beşmiş lan. Oğlum nasıl kaybettiniz? Ben şu an kendimi kaybettim olarak görmüyorum. Siz nasıl kaybettiniz? Dur, alınan hasar yüz seksen bir K alınan hasar ne oğlum? Takımın yüzde elli hasarını ben sırtlamışım. Tigreal yüzde on sekiz hasar yemiş. Lan ne yaptınız lan? Babacım ne yaptın lan? Neyse abi bugünlük böyle olsun ya. Vallahi bugünlük böyle olsun. Çok fazla uykum var. Umarım <laughs> keyif almışsınızdır. Ben gram keyif almadım bu arada. Aramızda yeni kişiler varsa bu arada abone olup like atarsa destek amaçlı hoşuma gider. Ben daha çok gaza gelirim. Haberiniz olsun. Bir de yorumlarda abi şunu oyna, abi bunu oyna, kanka şunu oyna gibisinden varsa tüm tuşlara basıp farklı farklı şeyler denemek istiyorum. Estes orman olabilir. Angela Gökkıran olabilir. Cemil olabilir mesela. Bunları merak ediyorsanız işte abi şunu şöyle yap falan diyorsanız yazın işte kanka. Öpüyorum bol bol. Ben bir uyuyayım artık. Allah'a emanetsiniz.